Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sırada bu yorganlama ayağını göstereceğim size. Yorganlama ayağı nasıl bir işe yarıyor onu göstereceğim. Kalın kumaşları dikebilmeniz için ideal bir ayak. Bu benim yeni makinenin içinden çıkıyor. Siz ekstradan da satın alabilirsiniz bu ayağı. Şimdi ayağı açalım. Kutu açılımında ben bunu göstermiştim. Şöyle bir kağıt çıkıyor. Bu kağıtta hani nasıl ayağın takılacağı gösteriliyor filan. Şimdi ayağımız şu şekilde. Bu şekilde bir hareket eden bir kolu var. Bu şu kısmın üstüne bırakılıyor. Bu hareket ettiği için de bu ayak biraz daha havada kaldığı için bu şeyi tutuyor, kumaşı tutuyor. Şimdi daha iyi anlatacağım size. Şimdi böyle böyle yapınca bu dişliler aşağıya iniyor. Aşağıya indiği zaman da kumaşı tutuyor ve kumaşın ekstra bir kaymasını engelliyor. Aynı zamanda da sizin kumaşa yön vermenizi sağlıyor. Yani mesela üstüne bir çizgi çizdiğinizde kumaşı o çizgi doğrultusunda hareket ettirebilmenizi sağlıyor bu ayak. Şimdi bu ayağı biz takacağız. Şu ayağım yukarıda zaten. Vidayı gevşeteceğim. Normalde içinden çıkan aparatı kullanıyorum ama yani böyle bir tornavidanız varsa da fena olmaz yani. Bunu böyle aldım.
Şimdi geçiyor mu kontrol edeceğim. Evet, geçiyor. Şu beyaz kısmı mutlaka bu kolun üstüne getirin. Çünkü onu oraya getirmezseniz eğer iğne çalışmayacaktır. Güzelce sıkıştırın. Evet. Şimdi biz şunu şuradan alalım. Evet. Evet arkadaşlar. Aşağıya indiğinde de şu şekilde duruyor. Yani sürekli bu kalktığında, bu ayak kalktığı için yani şöyle oluyor bakın. Yani iğne aşağı indiğinde ayak düşüyor. Kumaşı tutuyor. İğne yukarıdayken de nispeten şu beyaz dişliler kumaşı tutuyor. Hem kumaşı kontrol etmenizi sağlıyor hem güzel bir sonuç elde ediyorsunuz. Şimdi ben size küçük bir örnek göstereceğim. Küçük bir örnek vermek için ben elyafı şu şekilde kestim. Üzerindeki dikişleri aldırmayın elyafın. Kabarıklığını görün bu şekilde. Bu da bir kumaş. Ben şimdi bunu dikeceğim, göstereceğim size.
Evet, sanıyorum şu anda daha net görünüyordur. Başlayalım. Yani kumaşı çekip itmeden sadece elinizin hareketiyle yön verebiliyorsunuz. Evet. Evet. De ben kamera önümde olduğu için iyice bakamadım. Ama siz daha kontrollü bir şekilde daha güzel bir şey yapabilirsiniz. Yorganlama ayağının mantığı bu. Yani kumaşı hani kalınlığı göz önünde bulundurarak daha kolay dikmenizi sağlıyor. Yani diğer makinede benim hani normal ayakla bu makinede de aynı şey geçerli. Normal bir ayakla bu kalınlıktaki bir şeyi ve daha fazla kalınlıktaki bir şeyi dikmeniz çok da kolay değil. Çünkü takılıyor. Bu dişlere takılıyor. Ben şimdi bu dişleri indirmedim. Normalde indirebiliniyor. Bu dişler şeyde nakış vesaire yaparken indirebiliniyor. Ben de bu şekilde daha kolay olduğunu gördüm zaten. Sizden önce de bir dikiş yapmıştım. Alıştırmasını yapmıştım yani. Size de bu şekilde küçük bir şey göstermek istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Başka ayaklar istiyorsanız ayak tanıtımı videosundan şu yukarıya ben koyarım. Oradan bakarsanız eğer hangisini istiyorsanız yazarsanız sevinirim. Ben sizin söylediklerinizi dikkate alarak ilerliyorum daha çok. Bunu da şu anda yapıyordum. Niye çekmeyeyim dedim.
Bu şekilde hepinize hoşça kal diyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Ben dikiş uzmanı değilim ama yani birkaç şey göstermek istedim. Evde kendiniz de yapabilmeniz için. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Muhtemelen bu video yayınlandıktan bir iki hafta sonra Ramazan olacaktır. Hatta bir hafta sonra. İnşallah bu virüs de bitmiş olur. İyi temennilerimizle şimdilik hoşça kalın.